Evet arkadaşlar, görüntülere devam ediyoruz. Bakın şimdi bunlar mezar odası işareti. Bakın bunun altında oda yani böyle büyük çukur görürseniz altta oda var demektir. Bakın burada da oda var. Bakın burada iki tane murç izi var. İki tane oyma var. Yan yana. Bu kaya mezarı anlamına gelir. Yani eğer iki tane böyle yan yana durduralım. Şimdi bakın şu kaya mezarı demektir. Bu. İki delik yan yanaysa mezar hemen burada olur. Yani şu kadar alanda olur mezar. Evet. Şimdi yani altlarda odalar var. Mezar odaları var. Peki mezar odalarında hazine olur mu diye soracak olur. Mezar odaları bir kez kullanımlık değil. Yani defalanmak için o mezar odalarını yaparlar. Evet, mesela bakın bunun altı da arka mezar odası olabilir. Yani böyle varsa böyle hiltiyle zaten 1 metre 1 metre 20 geldiğin zaman hilti boşa düşerse altta oda var demektir zaten. Yani burada her an her yerde oda olabilir. Mesela şurası dikkatimi çekti benim. Videoyu geri alayım. Dikkatimi çekti. Evet. Ben böyle bir yere baktığım zaman orada oda moda varsa hemen anlayabiliyorum arkadaşlar. Özel bunun şeyleri çok yani anlaman için. Videoyu çok hızlı döndürmüş. Evet, buralar bakın şuradaki taş çok bir renk. Şu sağdaki taş. Bu çizgiler tesadüf değil arkadaşlar bunlar. Bakın bunlar. Bu çizgiler bunlar tesadüf değil. Mesela diyelim ki arkadaşlar bu şekilde, aynen bu şekilde orada bir dere var ya da kuru dere var. Burada haç varsa diyelim ki burada da haç var. Burada murç deliği var. Burada kare var. Burada böyle bir Kilise işareti var. Yani der ki böyle bir dere var, kuru dere. Derenin bu tarafında oda, bu tarafında mezar, bu tarafında mezar. Burasında da kilise var demektir. Bunu da söyleyeyim yani. Tabi yeri gelmişken hatırlatayım dedim. Evet arkadaşlar, Mardin'e tekrar sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Burada her an her yerde oda olan bir yer. Merhaba arkadaşlar, ben Define Kralı. Arkadaşlar buradan bir kanal işareti geldi. Bu işaret arkadaşlar mezar işareti. Yani mezar odası işareti. Bu kanallar bazen çeşitli uzunlukta olabiliyor. 1 metrede oluyor, 1,5 metrede oluyor. Bu şu düz tarafını ölçüyoruz. 7 ile çarpıyoruz. Adım sayısı çıkacak. Adım sayısı çıkacak. Çıkar. Yani mezar ne kadar uzaklıkta o çıkacak. Şimdi diyelim ki biz bunu ölçtük ya. Diyelim 10 santim çıktı. 10 kere 7 70. 70 adım anlamına gelir. Yani bu bir mezar odası işareti. Bakın mezar değil, mezar odası işareti. Mezar işareti farklıdır. Mezar odası işareti farklıdır. Bunun kendi çevresi içerisinde şu çevrede yön veren simge olur. Şimdi videoyu devam ettirelim. Evet, gördüğünüz gibi burayı bir çukur var. Bakın bir şey söyleyeceğim. Videoyu geri alıyoruz arkadaşlar. Şu çukura tekrar geliyoruz. Şimdi bakın bu gibi çukurların böyle kaya üzerinde derinliği 1 metre olan çukurların genelde altında oda oluyor. Yani bunun derinliği 1 metre ise, kaya üstünde ise altta oda var anlamına gelir. Altta. Ben yazıyorum ki arkadaşlar, beni Türkçe bilmeyen dünya genelinde milyarlarca insanlar izliyor. Onlar bunu çeviri yapsın diye ben onlar için çiziyorum yani. Sonuçta sevenlerine saygı duyacaksın. Evet. Bakın burası arkadaşlar, bakın burası şahane bir oda ve kasa yeraltı şehirlerinin olduğu yer. Yani burada Tam bir yeraltı şehri ve odalar, her an her yerde kasa olabilen bir yer. Alan taramayı burada çalıştıracaksın. İşi bitireceksin. Ve evet, aynı şehirden gelen ikinci videoya geçiyoruz. Bakın burası böyle odaymış burası. Kapıyı kırmışlar. Şimdi defineciler bu odaları buluyor ama gizli cep dediğimiz yerleri bulamıyor. Mesela bunun herhangi bir köşesine gizli cep saklıyor. Tavana da olabilir, kapının altına da olabilir. İşte bu durumda ne yapacaksın? Alan taramayla bir içeride tarama yapacaksın. Bir de bu odanın üstünde alan taramayla tarama yapacaksın. Şimdi yalnız bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu odanın üstüne zaman, bu odanın üstüne çıktığınız zaman eğer ki şu duvarda bakın buraya kasa saklamışsa odanın üstüne çıktığınız zaman o kasa nerede kalır? Oda dışında kalır. Yani önce alan taramayla odanın üstünde daireyi çizdiniz. Odanın büyüklüğünü belirlediniz. Sonra o odanın dışında çarpı yapan ya da burada varsa bir tünel, başka odaya çıkan tünel hareketi yapan yere odaklanacaksınız. Evet. Odaların ortasına hazine koymazlar arkadaşlar. Tünellerin ortasına koymazlar. Adam orayı böyle 1 metre oyuk yapar, malı koyar, sıvar, sen orayı düz kaya zannedersin. Yani bunları unutmayın. Türkiye'de milyonlarca oda bulunmuştur. Ama adamlar odanın içindeki kasayı bulamıyor. Diyor ki aa burada bir şey yok, hadi gidelim. Tüneli buluyor, diyor ki aa burada bir şey yok, hadi gidelim. Bakın tavana bile koyabilir. Bir kese altın koyduğunu farz edin. Aklınıza hep büyük defineler gelmesin. Aynı zamanda bu oda içerisinde yön veren simgeler var. Definenin olduğu yeri söyleyen simgeler var. Ve aynı zamanda bu oda içerisinde başka bir noktadaki definenin haritaları olur duvarlarda. Yani evet arkadaşlar, bakın bu da yine komple yapılmış yerler. Yani şu duvar altında, duvarın ortasında yeraltı şehrinin olmayacağı bir garanti yok. Yani burası tamamen yeraltı şehri dolu. Nere burası? Mardin. Mardin'de yaklaşık en az 50 milyar gömü var. En az. Bu bir Ermeni işareti. Bakın bu renkte Horasan kaya görürseniz bilin ki Ermeni işareti. Mardin Türkiye'de en fazla yeraltı şehirlerinin ve sinagogların olduğu illerden bir tanesidir.
Mardin'e sevgiler, saygılar arkadaşlar. Mardin halkına kucak dolusu sevgilerimi sunuyorum. Bu arada Mardinli kardeşlerime şunu söylemek istiyorum. Toprağınızın kıymetini bilin. O tarlanızın kıymetini bilin. Tamam mı? Artık maalesef şehirlerde yaşanacak hal kalmadı. İki tane domates 5 dolar 10 dolar oldu. Mardin'de Antep fıstığı ve ceviz çok güzel yetişiyor. Antep fıstığı ve ceviz ekin. Tütün ayrı. Tarlanızın sınırına bir Antep bir ceviz, bir Antep fıstığı bir ceviz ekin. 5 yıl sonra veriminizi alın. Tarlanıza sahip çıkın. Betondan kimseye hayır gelmez. Mardin halkına kucak dolusu sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kal Mardin. Merhaba arkadaşlar, ben Define Kralı. Arkadaşlar, bu da benim tasarladığım, modeli bana ait olan saf kromdan yapılan alan tarama. Evet, dilerseniz böyle arkadaşlar 10 ile 20 volt arasında batarya bağlayabilirsiniz. İşte bu artı oluyor. Şu. Bu şekilde klipsle seyyar akülü bağlayabilirsiniz. Bataryalı olabilir. Motosiklet aküsü olabilir. Seyyar şarj matkap aletinin sapındaki batarya olabilir. En ideal 16 volt, 18 volt kullanabilirsiniz. 20 volt kullanabilirsiniz. Bu arkadaşlar simetrik ölçülere sahip olması gereken uzunlukta. Şu işçiliği çekebiliyor musun? Şöyle net. Bakın, olması gereken uzunlukta. Bu bir dolu krom çubuk arkadaşlar. Ve bunun olması gereken ağırlıkta olması için buradan buraya kadar tornada özellikle tıraşladık. Şimdi bunun olması gereken uzunlukta ve olması gereken ağırlığa getirdik. Yani alan tarama simetrik ölçülere sahip olması gerekiyor arkadaşlar. Peki bu sapın içerisinde ne var? Bunun içerisinde araziye çıktığınız zaman su, doğal kayadan ve demirden gelen frekansı kesen ve altın, gümüş gibi ya da insanoğlunun yaptığı demir, bronz ya da mermer heykellerden gelen sinyalı, lahitlerden gelen, mezar ve odadan, tünelden gelen sinyalleri alan bir alan tarama arkadaşlar. Yani bu alan tarama suya gitmez. Ama su bulmak için arayanlar oluyor. Ağzınıza bir yudum su tutacaksınız. Suyu ağzınızda tuttuktan sonra alan taramayı arkadaşlar kullanacaksınız. O zaman su ve su kuyusuna gider.
Aksi takdirde alan tarama suya gitmez. Bunun 8 hareketi var arkadaşlar. Derinlik alma hareketi, kasa hareketi, tünel hareketi, toprak altı işaret hareketi, kelebek hareketi. Bunları öğrenmeniz lazım arkadaşlar. Evet, şimdi bunun eğitimini öğrenmek istiyorsanız ve define işaretleriyle ilgili sırları keşfetmek istiyorsanız ve alan tarama kullanma eğitimini istiyorsanız bu videolar benim kanalım olan YouTube Define Kralı kanalında var arkadaşlar. Hepinizi oraya bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Şunu da söyleyeceğim. Peki bu şekilde alan taramayı kullanmakla böyle batarya, akü ya da elektrik verdiğimiz zaman farkı ne? Arkadaşlar bu şekilde bu çubuk kemik parçalarına gider. Ama bu şekilde elektrik verdiğimiz zaman kemiğe gitmez. Kemiği görmez. Ve bu şekilde 700-800 metre ilerideki bir küpe, bir yüzük, bir mezar, bir tünele gider elektrik bağladığımız zaman. Ama elektriği çektiğimiz zaman bu çubuk kemiğe gider ve 400 metre etkili alanı tarar bu sefer. Yani tarama alanı düşer. Elektrik vermek her zaman daha iyidir. Şu anda bu çubuk insan enerjisiyle çalışıyor. Ama ekstradan 16-18 volt, 20 volt daha verdiğimiz zaman ne oluyor? İnsan enerjisi yetersiz kalınca bu sefer takviye enerjiyle daha çok uzak mesafeleri buluyor ve altın ve gümüşü daha çok seviyor arkadaşlar. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.